Ne haber herkese arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Batu yanımda. Batu P K Batu P K işte arkadaşlarla P K işte videosunda oyun yanım aramıştım.
Merhaba arkadaşlar.
Çok hızlı konuştum, nefes alamıyorum. Yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Arkadaşlar Netflix güncelleme, Netflix işbirliği geldi oyuna. Hadi başlayalım. Stranger Things. Batu bu arada Nita'ya bir kostüm daha gelmiş galiba.
Gördüm de şu an satış arıyor.
Aynen. Evet. Bu arada Nani aldım. Nani'yi çok severim. Adam direkt peşime takıldı ya sekiz bitle.
Evet arkadaşlar, yeni güncellemede sular yerine daha çok lav havuzları var. Etrafta kırık kütükler var.
Ya bir git sekiz bit. Aa.
Çimenler biraz sarmaşığa benziyor.
Hayır, Bibi'nin baloncuğu nasıl beni buluyor? Ya ulan gel. Gel bakalım Gale. sekiz bit. Şimdi senle kaldık. Yarım saattir beni. Batu onu yakala, bu Bibi yüzünden öldüm ben. Bibi var, var ya, o Bibi bana baloncuk atmasaydı ölmezdim.
Ya.
Ben o Bibi'yi öldüreceğim.
Allah.
Bu Gale'da. Arkadaşlar gör, biliyorsunuz Gale da o dünya savaşındaydı. Şimdi o sekiz biti bulmaya gideceğim. Batu yanımda dur. O sekiz bitten ben intikamımı alacağım.
Aha, buldum.
Aha bekle. Şu Barley şurada saklanıyor. Öldürdüm. <gasps> Batu öldürdüm vallahi ama ben de öldüm. Batu kaç kaç. Oradan adam sana vurur. Bekle, ben
Sen burada bekle.
robotum vardı. <laughs>
Şunu öldürürüz artık. Takım arkadaşın doğurmasına izin vermeyin. Özgür sıkıştır. Ben hayır, ben böyle şanslı.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir maç yaptık, beğendik. Bizim on beş savaş kazan görevlerimiz oluyor.
Batu biraz daha
Bu görev herkeste oluyor. Bunlar mega görev oluyor. Bunları yaptıkça iki yüz, beş yüz falan herhangi sayıda
Meka. Batu biraz daha yüksek sesle konuş da. Babam geldi. Açıyorum hemen seninkini.
çok çıktı.
Bakıyoruz. Hemen Batu'ya da çöp çıktı arkadaşlar. Bana da. İkimize de çöp çıktı. Batu bu arada.
Bu
Batu bu ne?
ben
Sushi rulosu.
oha, o bende yoktu.
Var ne? Bana geldi.
Evet arkadaşlar.
Tekliflerde böyle bir şey vardı.
Dükkanda tekliflerde ücretsiz rastgele bir star hediyesi, bir melek, bir şeytan ve bir tane de sushi.
Değişik. Efsanevi. Aa, efsanevi değilmiş. O efsanevi değilmiş. Ondan efsanevi çıksa keşke ya.
Ben kötüden iyiye doğru açmayı tercih ettim.
Ender.
Ardından melek. Siz istediğiniz gibi açabilirsiniz.
Allah.
İnşallah size güzel şeyler çıkar.
Bana çok kötü şeyler çıktı. Bu arada daha yüksek sesle söyle de. Sonraki kapıyı açmak için seksen milyon görev mi?
Evet arkadaşlar, bana sanki güzel bir şey çıktı gibi.
Vay be. Yok.
Açıyorum. Leyla Levrin hiper şarjı çıktı arkadaşlar.
<laughs> Çok komik.
Hayal kırıklığına uğradım.
Hay a kırıklığı olur bu. Hayal kırıklığı.
Şimdi arkadaşlar sushi rulosunu açıyorum. Bir sushi çıktı.
Ona inandın mı cidden? Batu başla. Başla.
Hazıra veremiyorum. Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi.
Bir yere falan. Ay. Bir kişi, iki kişi. Arkadaşlar abone olup like atın. Biz de bu görevleri bitirip o şaka şeker kutusu, şaka kutusunu açalım. Hemen parmak çıtlatmanın yolunu yapıyorum.
Çak kutusunun bir tane hilesi var. Eğer maçı kazanırsak size o hileyi de açıklayacağım.
Batu.
Efendim.
Yanımızda üç tane şey var büyük.
Bunu önce arkadaşına tutun.
Teşekkürler.
Al ikisini zaten hazır.
<laughs> Çok iyi. Hı?
Evet arkadaşlar, şu an çok şaşırtıcı bir şey oldu. İlk defa yanımızdan bir geçme diyecektim ki geçti. Maalesef şu ağzımı açtım.
Arkadaşlar bir şey yedik. Bir bisküvi yedik hemen.
Onu demeseydim olur.
Tamam, bir şey soracağım. Ödevleriniz bitti mi peki?
Hı hı.
Bitti.
Ha?
Bitti.
Hepsi bitti mi ödevlerinizin?
Bir tek fasikül kaldı.
Fasikül ne? Fasikülde ne olacak?
Hani diyor ya otuz sayfa var diye o.
He.
Arkadaşlar çok sinirliyim. Orada öldüremedim ya. <laughs> Gizemli sprey.
Buçukta kapatıyorsun sen ona göre. Tamam mı?
Arkadaşlar rahatça oynayamıyoruz. Rahatça oynayamıyoruz. Bu kimin olsun?
Senin olsun.
Arkadaşlar yeni kostümümüz geldi oyuna. Ve direkt aldım. Bu. Şöyle tanıtıyorum. Batu bak. Birazcık sessiz duracağız. Nefes nefes kaldım ben videonun başından. Allah'ım inşallah iyi olur, amin.
Duamızı da ettikten sonra oyuna başlıyoruz.
Bir daha dua etmeyeceğim.
Çünkü dua değil beddua oldu.
<laughs> Evet. Bir kill alamadım.
Ben aldım. Surge'ü kestim. Şimdi takım arkadaşı olan Bonnie'yi kesmeye çalışacağız.
Bak dislike atıyor.
Hayır. Allah. Doğdu.
Kaç Batu.
Bonnie geber.
Güvenli bir yerde doğmam gerek.
Allah. Çok güvenli bir yerde doğdum. Bir de onun takım arkadaşı var, öldürmüştüm, doğacak. Bir saniye.
Batu neden beni orada doğdurdun ya?
Bir saniye daha dayanamayacağım.
Tekrar.
Evet arkadaşlar, yeni güncellemelerle birlikte daha çok şeyler geldi, görevler.
Şanssızlıklar.
Arkadaşlar biz çok şanssızız. Beğenmez, videoyu abone olmazsanız siz de şanssız olacaksınız. Arkadaşlar hadi baş, hadi bakalım. Bittik biz, bittik, bittik, bittik. Arkadaşlar işimiz çok zor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın neden bıraktığımı açıklayacağım. Çok kötüymüş alt yeri. Bu arada. Arkadaşlar sıktı. Herkes bildiğiniz gibi yani Brawl Stars'ı bıraktı. O yüzden ben de bıraktım. It's my box, my bro. Have you got a problem? Beni nasıl gördün acaba? Arkadaşlar az önce Mandy nasıl bana ultisini tutturdu? Hem de tekte. Hadi bu emizi kesersem çok iyi olacak. Ona öldü. Arkadaşlar Batu ona öldü.
Miko'ya öldüm.
Ona ama oydu adı. Aha Mandy buradaymış. Tombuları. Ne alaka? Çok saçma bir şey yaptım. Allah! Colt öldür şunu Colt. Colt bu ben senin.
Bu. Evet arkadaşlar yine geldik.
Tekrar. Arkadaşlar artık ben Nani ile iyi oynamayı çözeceğim sayılır. Batu böyle. Başladı. Arkadaşlar abone olmayanın bu kadar kötü bir şansı olsun. Evet dua etmeyin.
Amin.
Beddua etmeyelim deyince amin diyen arkadaşım. Lavlar bize zarar verir mi? Çok saçma bir lav.
Vermez onlar. Evet arkadaşlar en son ne diyorduk? Yeni gelen güncellemelerle birlikte artık gazların renkleri de değişti.
Hayra girdi oyuna diyoruz.
Artık gazlar mavimsi, morumsu bir renk oldu.
Sen ne zaman şu bana şaka kutusu bug'ını söyleyeceksin?
Eğer şaka kutusu kazanabilirsek söyleyeceğim. Kazanamazsak bir sonraki videoda.
Bas. Ben seni gördüm ama Haşmetlim. <gasps> Edgar Allah seni almasın.
Ben nasıl sıfır vurdum?
Allah biliyor. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemelerle elmas aldığımızda artık arka plan daha garip oluyor. Yeşil Brawl Stars yıldızı gibi bir şey.
Arkadaşlar bir maç, bu maçı kazanamazsak eğer videoyu bitiriyorum. Batu hazır ver de. Batu hazır ver.
Verdim.
Kazanamayacağız kesin. Hadi bakalım. Bittik biz. Bittik bittik. Çok zor. İşimiz.
Evet arkadaşlar, ilk defa kolay bir Evet arkadaşlar, ilk defa kolay bir rakip geldi.
Our work is very hard. Our work is very kolay. Şu anda Griff'le Byron bana tutuldu. iki ve bir. Orada dur. Lütfen orada dur. Allah'ım sen bizim halimizi dermani, derini, derine. Colt. Baba, baba, ben geliyorum ya.
Ölme, ölme, ölme.
Ulan bu beni öldürten Byron değil mi? Ne oldu, öldün. Oh canıma değsin. G G bro, G G G G G G.
Game over.
G G. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ve de sıcak yersen günahtır. Batu gel, buradalar.
Trunk'ı ben hallettim.
Janet buraya iner misin? Buraya in. Merhabalar. Janet ne, neye karşılaştığını anlamadan bitti. <laughs> Arkadaşlar hangi maçı kaybedersek onu da kapatacağım. beş tane ödül ne ara geldi? Hiçbir şey çıktı. Hiçbir şey çıktı.
Evet arkadaşlar, destan çıktı ve
üç yüz mü? üç yüz kredi mi? Hiç otuz kredi iyiydi. Ben bugün ne kadar çok kredi kastım ben. Batu. Ben yüz doksanlardaydım. Direkt olana bak. yedi yüz doksan beş oldu. Hadi Batu, hadi hadi hadi.
buraya gelmeye çalışalım.
Ha sen yirmi dokuzda mısın? Ben seni geçmişim. Ben otuzdayım.
Ben otuzluyum. Sayayım.
Ben otuzdayım. Ana ikimiz de yirmi dokuz.
Batu sana üç yüz kredi verdi mi?
Verdi. Hı.
Tamam. Vermedi deseydin çok saçma olurdu.
Vermedi.
Şimdi telif telif yedik. Telif yemek için yaptıklarım. Batu bak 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 bak. Gitti.
Evet arkadaşlar, yeni gelen güncelleme ile ilgili benim en sevdiğim kostüm Nita'nın kostümü oldu.
Kar ker kar kur kur. Oh!
Zaten en sevdiğim karakter de Nita'dır.
Kar ker kar kur kur. Umurumuzda değil. Tur tur. Batu bekle, cephanemiz.
Neredeyse Nita'nın her kostümü var bende.
Burada biri var mı?
Özgür'ün de en sevdiği karakter Daryl'dır.
Git.
Özgür'ün de neredeyse Daryl'ın her kostümü var.
Darli. Neredeyse. Bu Edgar.
Benim sadece birkaç tane kostüm yok.
Edgar. Anam Edgar.
İkimiz de artık arkadaşlar.
Batu gel odaya.
Özgür, birkaç dakikanız kaldı. Duydun mu?
Hadi bakalım arkadaşlar. Şu maç bitene arkadaşlar. Bu maç kazanalım. Ne olur bu maç kazanalım.
Evet arkadaşlar, biz değişiklik yapmak istiyoruz. O yüzden başka bir harita türü seçsek.
Tamam.
Hesaplaşmada şans.
Knockout'ta Darli'yi.
Evet arkadaşlar. Nita demişken ben de Nita'nın kostümleri. Panda var.
Özgür sen İngilizce kitabı götürmüyor musun okula?
Shark var. Koala var.
Nasıl?
Saf var.
İngilizce
Altın var. Gümüş var.
Batu ben bir gidiyorum.
Balina var.
Hı?
Jelibon, Meka, Ro, Koçucu.
Hı?
Bir tek fil dişi yok.
Hı.
Birkaç tane de özel yılda birkaç kere gelen kostümlerden yok.
Geldim.
Ama onlar gözükmüyor.
Hadi başla başla başla. <laughs> Nita oldu.
Bizim hocamız ne dedi?
Evet arkadaşlar, Nita'dan benim gösterdiğim kadar kostüm var.
Senin
En çok Nita'yı seven
Çok gördüler ya.
gördüler ya.
Doğru. Bunları buraya koydum. Batu bu arada birazdan parti yaparız. Hı hı.
Ders çalıştınız.
Ne kadar?
Ne çalıştınız? Matematik.
Fen ve şey çalıştık diye. Bekle.
Almanca sonucu belli oldu mu?
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, gelme, gelme.
Matematik oğlum.
Şaka mısın? Are you treating my bro? Batu bittin.
Matematik çalıştırayım mı size oğlum? Hı? Keserim seni kulaklarından. Bak Batu evet çalıştır diyor.
<laughs>
Sınava çalıştırayım. Arkadaşlar ben su içmeye gidemiyorum. Batu ölecek çünkü. Helalsin. Öldün mü?
Öldüm.
Ultini de boşa harcadım.
Bravo bana.
Bak kardeş. Düz ağzını topla, dislike atıyor ya. Dislike atarsan bu olur. Çok take it my
Evet arkadaşlar, bizi hiç gebertemedim ve kaybettik.
Beep beep. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Yoksa ben sinir krizine gireceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kapatıyorum.
Ne kadar bal kaba ay şaka kutusunu kasamış olsak da size şaka kutusunun hilesini söyleyeceğim. Fark ettiyseniz orada pembe bir tane sal oluyor. Orada biraz bekledikten sonra ardından oraya basarak yaparsınız daha yüksek sayılar ve daha güzel şeyler geliyor. Ve çıkıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.